Evet, gördünüz, geldi kendisi ekranlarınıza değerli izleyicilerimiz. Usta oyuncu Hakan Gerçek şu anda stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Özlemişiz hakikaten sizi.
Sağ ol.
Tiyatro gerçeği konuşacağız aslında ama öncesinde neler yaptığınızı merak ediyoruz bu ara.
Bu ara sürekli oyun oynuyoruz.
Hı hı.
Yani benim kendi hayatımla ilgili yine mesleğimin yan uğraşları var tabii ki. Belki de tiyatroyu sürdürmek için yapmak zorunda olduğumuz. İşte ara sıra dizi yapıyorum ama şu sıra yok.
Hı hı.
Ağırlıklı olarak reklam seslendirmesiyle tiyatromu besliyorum. Ama ana şeyde, hedefte tabii ki tiyatro, turneler. Şu anda oynamakta olduğu tiyatro gerçeğin 3 tane oyun var. İşte hem Bango hem Cemal Süreyya'nın şiirlerinden Üstü Kalsın.
Hı hı. Hı hı.
Bir de Annem Yokken Çok Güleriz diye bir İrlanda kara komedisi. İstanbul'da belli yerlerde oynamaya çalışıyoruz. Turnelere gidiyoruz. Yani tiyatro çok yoğunluklu.
Peki yoğun olduğu için mi hani bu ara herhangi başka bir proje yok, yoksa hani sizin tercihiniz mi değil?
Biraz tercih diyelim ona. Biraz da gelen projeleri çok beğenmemekle ilgili bir şey.
Hı.
Bir de benim hayatım gerçekten tiyatroyla çok iç içe. Öyle yaşıyorum ben. Ama tabii ki hayatımızı sürdürebilmek için diğer işleri de yapmakla yükümlüyüz bir yandan.
Tabii.
Ama var bir iki proje şu anda televizyonla ilgili. Onların senaryo aşımında. Ama bir tane film çekmiştik yazın. O girecek. Çağatay Tosun'un çektiği, yönetmenliğini yaptığı 7 filmin Derin Düşünce diye bir güzel hikayesi. Biraz da bence sert bir film oldu.
Hı.
Onu bekliyoruz. Şu anda montajı bitmek üzere. Yani çok hayatımın odak noktasına koymuyorum televizyonu.
Hı. Şimdi hayatımı idame ettirmek için başka şeyler de yapıyorum dediniz ya, aklıma hemen şu geldi.
Hı hı.
Tiyatrocular kazanıyor mu kazanmıyor mu durumu söz konusudur ya, ya da işte bir üniversite, bir lise mezununun konservatuara girmek için ailesinden izin alırken ailesinin karşısına geçip para kazanamayacaksın, sürüneceksin şeklinde bir karşılık vermesi söz konusudur.
Evet. Hı hı.
Ben bunu çevremde çok duyduğum için bu örneği veriyorum.
Evet.
Şimdi siz de bunun üstüne bunu söyleyince tiyatrocular şu an eskiye oranla kazanıyorlar mı? Yoksa hani hayatlarını maddi anlamda devam ettirebilme açısından, ekonomik anlamda rahat olabilmeleri açısından ek bir iş yapmak hala gerekiyor mu bir tiyatro oyuncusu için?
Hı hı hı. Tabii şimdi şöyle, tabii ki şöyle yani ülkemizde bir tek bizim mesleğimizle alakalı bir şey de değil bu.
Sanıyorum gerekiyor ki bu cümleyi kurdunuz az önce, değil mi?
Diyelim ki öğretmenlerimiz de var, değil mi?
Tabii.
Yani onlar da ister istemez başka işlerle hayatlarını sürdürmek için, bu hayatın içinde var olabilmek için bu işleri yapıyorlar.
Tabii. İşte özel dersti, şuydu buydu.
Özel ders, kendi işleriyle, belki kendi işlerinin dışında.
Ya da.
Ama belki bizim şansımız bu dönem televizyonun çok tabii ki ilerlemesiyle birlikte Yine kendi işlerimizde doğrultu oranda yan işler yapmakla yükümlüyüz. Çünkü başka türlü idare edemezsiniz. Hele özel tiyatro yapıyor iseniz bu çok daha zor bir şey.
Hı.
Yani seslendirme yapar kimi arkadaşımız.
Hı.
Kimi arkadaşımız daha çok dizilerde görev alır. Kimi öğretmenlik yapar. Yani mutlaka gerekiyor. Kaldı ki ek iş.
Ek iş.
Tabii ki kurumlarda çalışan arkadaşlarımızın bile durumları eskisi gibi değil. Artık onların da maaşları çok düşük. Yani bütün bunların belki de yeniden gündeme getirilmesi de gerekebilir. Yani bir tiyatrocu kendi mesleğinden ötürü daha çok kitap okumalı, daha çok oyun izlemeli, belki yurt dışına gidip yaptığı işle ilgili kendini geliştirmesi gerekir. Bütün bunlar da salt tiyatrodan kazandığınız parayla olacak şeyler değildir tabii.
Olmuyor.
O yüzden zaten bence bir tiyatro oyuncusu da diğer işleri de yapmalıdır. Yani seslendirmeyi de tiyatrocu yapmalıdır. Dizide de onlar oynamalıdır. Yani sonuçta kendi asal işini yine yapmaya devam ediyor. Ama tabii bu neye sebep oluyor? Daha çok yorulmamıza, belki tiyatroya daha çok odaklanacakken o yan işler sebebiyle biraz daha uzaklaşmaya sebep oluyor. Ama ben de 19 yaşında ailemden ayrıldığım zaman, Eskişehir'de yaşıyorduk o zaman. Ayrıldığım zaman gerçekten hele bizim dönemimizde yaklaşık 30 yıl önce televizyon da yoktu, böyle bir imkan da yoktu. Bu biraz gönül işi, aşk işi.
Doğru.
Bazı şeyleri göze aldığınız zaman ve çok çalışıp üzerinde durduğunuz zaman karşılığını görüyorsunuz bence.
Karşılığını görüyorsunuz ama o tüm riskleri de almak durumunda kalırken siz ayrıca ekstra bir risk de aldınız. Yani bir tiyatro kurdunuz.
Evet, evet.
Nasıl oldu bu?
Ben de bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Gözümü açtım. <laughs> Hadi cesaret dedim.
Şimdi cesaret, evet, belki biraz böyle cahil cesareti. Yani şu anlamda söylüyorum çünkü ben 24-25 yıl Kenter Tiyatrosu gibi Türkiye'nin en saygın tiyatrolarından birinde oynadım.
Estağfurullah.
Ve tabii ki çok değerli hocalarla birlikte oynadım. Fakat ben bir hayal kurmuştum konservatuara girerken gençken. Bu neydi bu hayalim? İyi bir tiyatrocu olmak.
Olmak.
Evet, oyuncu olmak. Ve kendimi sürekli geliştirmeye çalışmak. Bu hayalim gerçekleşti. Ama sonra dedim ki bir hayal daha kurabilirim demek ki. Yaşım da biraz ilerledikten sonra, biraz daha deneyim kazandıktan sonra bir de böyle bir şey deneyeyim bakalım ne olacak dedim. Ve şu anda hiç pişman değilim. Şu anda bir hayal daha kuruyorum. Bundan sonraki aşamada salon açmak.
Hmm.
Eğer onu da becerirsem işte o zaman yani kendi çabalarımla belki daha gelebileceğim belki bir yeri daha aşmış olacağım. Ama gerçekten bir delilik. Ben tiyatro yapan herkese çok saygı duyuyorum. Bütün genç arkadaşlarımıza da saygı duyuyorum. Ayrıca çok önemli bir şey de yapmıyorum ben. Çünkü şu anda Beyoğlu'na da çıktığınız zaman irili ufaklı gencecik arkadaşlarımızın açtığı bir sürü tiyatro var.
Hmm.
Onlar da bu işlere çok büyük cesaret gösterip giriyorlar. Yani o yüzden benim yaptığım yapılması gereken bir şey. Çok özel bir şey değil.
Hmm.
Bizde oyunculukta şöyle bir şey oldu, ona benzetiyorum biraz. İşte o evet iyi oyuncu falan ama ya o sete, işte bu dizi piyasasında biraz böyle konuşulur.
Zamanında geliyormuş üstelik. Evet, zaten gelecek yani.
Hı.
Yani değil mi? Bir şeye geç kalmamak en önemli şeydir.
Yani.
Yani bizde zaten olması gereken bir takım özellikler sanki çok üst düzey özelliklermiş gibi yansıtılıyor.
Hı.
Tiyatro da bence böyle bir şey. Bizim işimiz bu, tabii ki yapacağız.
Hı hı.
Yani elimizi taşın altına tabii ki sokacağız. Ama bir şartla bizim etrafımızdaki insanların da biraz bunu yapması gerekiyor. Yani işte girişimcilerin de buna destek olması gerekiyor. Maddi anlamda bu insanlara destek olmaları gerekiyor. Bir şekilde, bilmiyorum nasıl. Ama bence çok normal bir şey yapıyorum ben.
Bu taşın altına elinizi koyarken maddi anlamda tiyatro gerçek kazanıyor mu? Ya da biz kazandırıyor muyuz size para?
Tiyatro gerçek para kazanıyor mu? Kendi kendini ancak idare eder. Çünkü gerçekten ben kendi kendimin sponsoruyum. Yani ben bir işte sorumluluk projesi, sosyal <laughs> sorumluluk projesi yapıyor gibi hissediyorum kendimi. Yani tabii ki bazı oyunlardan para da kazanılabilir. Niye kazanılmasın? Ama salonlar, seyirci sayısı çok olan salonlardan artık daha küçük salonlara dönmeye başladı. Bu yüzden çünkü o kadar eskisi gibi 500 kişilik bir tiyatroda o seyirci sayısını bulmanız eskisi kadar kolay değil.
Neden?
Yani artık 100 kişilik salonlarda, 150 kişilik salonlarda ki bence daha iyi. Bir de o işin büyüsü anlamında da iyidir, tiyatronun büyüsü anlamında. Yani eskisi kadar tabii ki büyük, eskiden de çok kazanılmıyordu belki. Ama hiçbir zaman öyle çok büyük paralar kazanmaz tiyatrolar. Önemli olan ulaştığınız izleyici sayısı, onun artması önemli. Ha ben 20 yıl önce, 25 yıl önceye baktığım zaman o sayıda evet yani mutlaka azalma var. Ama bir yandan da kendi oyunlarıma baktığım zaman müthiş bir genç seyirci de var. Gerek Cemal Süreyya'da gerek Van Gogh'ta ben bakıyorum gerçekten 19 ile 25 yaş arası gençlerin çok katıldıklarını görüyorum ve bu da beni çok sevindiriyor.
Ne güzel.
Evet, evet. Yani adını koyamıyorum ben tam olarak. Ne oluyor bilemiyorum. <laughs> Bilemiyorum gerçekten. Ama bir şey var. Olsun ya da olmasın biz işimizi yapıyoruz. İşte o sahnelerde çıkıyoruz ve tabii ki biz de zaman zaman iyi, zaman zaman kötü işler yapabiliriz ama seyircinin bizi takip etmesi benim hoşuma gidiyor.
Tiyatro gerçeğin yeri nerede?
Şimdi bizim yerimiz aslında Taksim'de, Beyoğlu'nda bir işlerimizi, idari işlerimizi yürüttüğümüz bir ofisimiz var.
Hı.
Ama Beyoğlu Maya sahnesi var. Orası da Boğaziçi Gösteri Sanatları Topluluğu Merkezi tarafından açılmış bir salon. O salonda devam ediyoruz biz haftanın her cuması. Ya da Caddebostan Kültür Merkezi küçük salon var. Orada oynuyorum. Yani sürekli yerim Beyoğlu Maya sahnesidir.
Hı hı.
Tiyatro Gerçeğin şu anki yeri o. O yüzden söyledim. Belki bundan sonraki aşama kendimize ait bir salon açmak diye.
Oyununuzda bir bölüm var. O bölümü izleyicilerimizle şimdi paylaşmak istiyoruz. Sonrasında sohbetimize devam edelim, olur mu?
Tamam peki.
Böylece bir kere daha boynunlayız sayılı yerlerinden. En uzun boynun bu senin dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Birden nasıl oluyor? Sen yüreğimi elliyorsun. Ama nasıl oluyor? Sen yüreğimi eller ellemez, sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor. Bütün kara parçalarında. Afrika dahil. Aydınca düşünmeyi iyi biliyorsun, eksik olma. Yatakta yatmayı bildiğin kadar. Sayın Tanrı'ya kalırsa seninle yatmak günah. Daha neler. Boşunaymış gibi bunca uzaması saçlarının. Ben böyle canlı saç görmedim ömrümde. Her telinin içinde ayrı bir kalp çarpıyor. Bütün kara parçaları için. Afrika dahil. Senin bir havan var, beni asıl saran o. Onunla daha bir değere biniyor soluk almak. Sabahları acıktığı için haklı, gününü kazanıp kurtardı diye güzel. Birçok çiçek adları gibi güzel. En tanınmış kırmızılarla açan, bütün kara parçalarında. Afrika dahil. Birlikte mısralar düşürüyoruz ama iyi ama kötü. Boynun diyorum. Boynunu benim kadar kimse değerlendiremez. Bir mısra daha söylesek sanki her şey düzelecek. İki adım daha atmıyoruz, bizi tutuyorlar. Böylece bizi bir kere daha tutup kurşuna diziyorlar. Zaten bizi her gün sabahtan akşama kadar kurşuna diziyorlar. Bütün kara parçalarında, Afrika dahil. Burada senin cesaretinden laf açmanın tam da sırası. Kalabalık caddelerde hürlüğün şarkısına katılırken ki padişah gibi cesaret de o, alımlı değme kadında yok. Aklıma kadeh tutuşların geliyor çiçek pasajında akşamüstleri. Asıl yoksulluk ondan sonra başlıyor. Bütün kara parçalarında. Afrika hariç değil.
Evet, işte bu güzel şiirin ardından bir izleyicimizin mesajıyla devam edelim. Hakan Gerçek kıskanılası bir ses tonu, muhteşem bir oyuncu demiş.
Ha, sağ olsun.
Biz de çok beğeniyoruz.
Sağ ol.
<laughs> Bu oyununuzda okuduğunuz şiirden bir bölüm değil mi?
Evet, şimdi tabii bu evet, Üstü Kalsın Cemal Süreyya'nın şiirlerinden ve düz yazılarından oluşan.
Hangi oyundu bu?
Yani mesela Van Gogh tiyatro gerçek olarak ben şöyle bir şeye kalktım. Portreler yapmak istiyorum. Yani biyografi oyunları yapıyorum.
Hı hı.
O yüzden ilk oyunumuz Van Gogh'tu ama o bir biyografi oyunuydu.
Özür diliyorum, duydunuz mu Mahir Bey? O tam yeri gelmişken söyleyelim. Tiyatro Gerçeğin Van Gogh'u tercih etmesinin gerekçesini merak ediyoruz diye sormuştu. En azından onu da açıklamış olduk.
Evet, yani biyografi ve Van Gogh da kendi portresini en çok yapan ressamlardan biri olduğu için ben onunla ve tabii benim çok özel ilgim olduğu için Van Gogh'la başladım.
Hı. Hı.
Üstü Kalsın da yine benim ikinci portremdi. Bizden biri olsun diye ve Cemal Süreya tabii çok önemli bir şair. Bence hem Van Gogh hem Cemal Süreya zaten birer deha kendi alanlarında. Ve Cemal Süreya, ama Cemal Süreya Van Gogh gibi bir oyun, biyografi oyunu değil. Sadece Atilla Birkiye'nin metnini hazırladığı ve sahneye uyguladığı şiirlerden ve düz yazılardan oluşan bir gösteri. Zaten o yüzden oyun demiyorum ben buna, bir gösteri. Bu da Üvercinka şiiri, o tanıtım için yaptığımız bir şeydi. Yine oyunumuzun içinde, gösterimizin içinde var tabii. Ama sadece hiç bizim bir yorumumuz yok. Zaten Cemal Süreyya'yı kendi şiir ve düz yazıları hayatını çok güzel görüşlerini anlatıyor. O yüzden öyle bir gösteri üstü kalsın.
Ekstra bir katkınız yok yani, değil mi?
Hayır, Atilla değişiklik hiç yok.
Bir değişiklik herhalde. Birebir özü.
Birebir sadece tabii ki Atilla Birkiye'nin edebiyatçı kimliği bize çok yardımcı oldu. Bir kronolojik sıra, o bir bizim yaratmak istediğimiz bir hikaye vardı. O hikayeyi Atilla Birkiye kendi metniyle oluşturdu.
Tiyatrosunun adı neden Tiyatro Gerçek? Soyadıyla bir ilgisi var mı diye bir izleyicimiz soruyor, merak ediyor.
Evet, o bazen şey oluyor tabii ki. Şimdi <laughs> aslında tabii ki soyadımla ilgisi ilk başta düşünürken yok diye yola çıktık. Neden? Tabii ki soyadım gerçek olduğu için, ama benim 2008 yılında tiyatroyu kurarken, hatta bizim tiyatrogerçek.com'da bir yazım vardır. O yazı okunduğu zaman da anlaşılıyor bu. Yani soyadım bu gerçek portrelerden yola çıkarak biraz önce bahsettiğim bir yol izleyeceğim dediğim için ve gerçek yaşamlara değineceğim. Tiyatromun ağırlıklı oyunları gerçek hayatlar olacak. Çünkü bunlar beni çok cezbediyor ve bu yönde ilerleyeceğim diye de bir yazı yazmıştım. Şimdi burada ifade edeyim. O yüzden bu gerçek oradan geliyor. Tabii ki soyadım gerçek, tabii ki, ama şöyle bir şey olabilirdi. Soyadım bambaşka olsaydı yine tiyatro gerçek olurdu.
Evet.
Ayrıca evet, o da olabilirdi. Yani soyadım gerçek olduğu için de olabilir bu. Bence bu çok da gururlu bir şey çünkü tabii hayır, şu anda da bir de yani benim rahmetli babamın bana bıraktığı en güzel şey soyadı.
Güzel örtüşüyor ama değil mi? Çok güzel bir paralelliği de var yani. Her şey gerçek, oyun gerçek. Değil mi?
Neden kendi hayalimin önüne, arkasına bu ismi koymayayım?
Hı hı, doğru. Bu arada nereden ulaşabiliriz diye soruyor izleyicilerimiz. Sanıyorum Tiyatro Gerçek'in kendi
Tabii ki tiyatrogerçek.com sitemiz. Oradan bütün etkinliklerimize de ulaşabilirler.
siteniz var. Hı hı.
İşte Facebook'ta da varız, Twitter'da da varız.
Kullanıyor musunuz böyle sosyal paylaşım sitelerini?
Kullanıyorum. Yani aslında arkadaşlarım biraz daha çok yürütüyorlar. Yani ben birebir bazen giriyorum, bakıyorum.
Zamanınız olmadığı için mi yoksa bu bir tercih mi?
Ya hem zamanım çok yok hem de bazen sosyal ağlarda ben Bir şeyin güzel kullanılması, mesela iyi paylaşılması, bir şeyleri tanıtmak, bir şeyleri birilerine haberdar etmek ya da insanların fikirlerini yazması, bu benim çok hoşuma gidiyor. Ama bazen Türkiye'nin şu anki hali gibi bazı şeyler çok had aşımına giriyor. Yani bir şeyi beğenmezseniz beğenmedim deme hakkınız sonsuz vardır. Herkesin vardır ama bazen böyle çok tuhaf şeyler okuyorum. Bir de benle ilgili söylemiyorum bunu, yani genel anlamda söylüyorum. O tuhaf şeyler de beni üzüyor, yıpratıyor. Biraz da duygusalım herhalde. O yüzden çok fazla girmek istemiyorum. Çok ilgilenmek istemiyorum ama biz de tiyatrolar olarak bunu kullanmak zorundayız. Çünkü artık insanlara ulaşabileceğiniz çok önemli bir alan orası.
Kesinlikle öyle.
Ve kullanılmasından da taraftarım zaten, yani çok kesinlikle. Çünkü hem gelen eleştirilerden zaman zaman ha evet bakın bunu hatalı da yapmışız diyebiliyorsunuz. Oralardan bir ders de çıkarıyorsunuz. Onore ettiği zaman zaten kim mutlu olmaz? O yüzden biz kullanıyoruz oraları. Ama tiyatrogerçek.com en doğru adres. Kendi sitemizden ulaşılabilir bize.
Hı hı. Son zamanlarda tiyatro oyunları, sahnelenen oyunların sıklığı sizin de gözünüze çarpıyor mu?
Evet ama tabii ki hep geçmişe giderek konuşmak çok üzücü bir şey. Fakat bir 25 yıl öncesini düşündüğüm zaman ya da 20 ya da 15 diyelim. İşte biz özel tiyatrolar olarak diyelim ki İzmir'e turneye giderdik.
Hı.
Bir oyunumuzun oynama süresi diyelim ki bir ay açık havaya girerdik. 20 oyun, 30 oyun. Aynı oyunu kışın götürürdük. Şimdi bir oyunun oynama süresi 3-4 oyuna indi İzmir'de.
Şimdi?
İzmir'i özellikle söylüyorum çünkü en çok turne yaptığımız yerdi.
Hı.
İstanbul'da da öyle. Biz işte çarşambadan başlardık ki özel tiyatronun yapacağı çok zor bir şeydir bu. Haftanın bütün diğer günleri oynardık. Matine suare oynardık cumartesi günleri. Bunlar kalmadı. Artık haftada bir kere, iki kere, hadi üç kere oynadığınız zaman müthiş bir sayı oluyor. Yani bu anlamda tabii ki büyük bir düşme var bence tiyatro seyircisi sayısında.
Hı.
Bunun bir sürü nedeni var. Bizde de hatalar vardır. Biz tiyatrocularda da hatalar vardır mutlaka. Ama bunların iyi değerlendirilmesi lazım. Onları gözeterek biraz şey ama seyirci o kadar eskisi gibi çok şey değil. Ama dediğim gibi Beyoğlu'nda özellikle gençlerin katıldığı, takip ettiği, yine genç arkadaşlarımızın oyunlar oynadığı çok özel mekanlar açılıyor ve oralara katılım var.
Hı hı.
Ama dediğim gibi işte bu salonlar 50 kişilik, 100 kişilik çok daha kompakt oyunlar. Belki de o mekanlarda daha insanların hoşuna gidiyor artık tiyatro izlemek.
Hı.
Yani öyle büyük salonlarda değil. Çok büyük bir şey değilse, prodüksiyon değilse tabii.
Tiyatro Gerçek izleyicileri önümüzdeki günlerde hangi yeni oyunla karşılaşacaklar, sahnelenecek? Bir de ben şeyi merak ediyorum, sahneleyeceğiniz oyunu neye göre seçiyorsunuz?
Evet, şimdi bu işte Van Gogh, Cemal Süreya dediğim gibi portreler üzerine gidiyorum. Şimdi bir üçüncü portre edeceğim.
Bu şekilde devam edecek mi?
Ama arada bir tane de sevgili İlker Ayrık, Bülent Şakrak, Sitare Akbaş'la oynadığım bir İrlanda kara komedisi var. Onu da geçen yıl çok ağırlıklı olarak oynamıştık. Bu yıl da ara sıra oynuyoruz. Bir üçüncü portrenin peşindeyim. Bu üçüncü portreyi de seçtikten sonra işte bir ressam, bir şair, belki bir oyuncu portresi diyelim ki.
Hı.
Bunlarla biraz devam etmek istiyorum ama tabii ki başka arkadaşlarımla da sahneyi paylaşmak adına yapacağım çok beğendiğimiz oyunlar olursa tabii ki bir sürü şeyi gözetiyorsunuz.
Hı hı. Tabii.
Prodüksiyonunu gözetiyorsunuz, oynayacağınız salonu gözetiyorsunuz, nerede oynayabiliriz gözetiyorsunuz.
Doğru.
Önümüzdeki günlerde var tabii ki aklımızda, inceliyoruz ama şu anda net bir şey söyleyemiyorum. Ama bu oyunlarımızı işte Ankara mesela Üstü Kalsın var. Üstü Kalsın'la <coughs> 27-28 Şubat'ta Ankara'dayız.
Hı hı.
ODTÜ'de ve Devlet Tiyatroları Akün sahnesinde oynayacağız.
Hı hı.
Yine Van Gogh ve Üstü Kalsın Beyoğlu Maya sahnesinde, Caddebostan Kültür Merkezi'nde devam edecek.
Evet, tavsiye bizden, takdir sizin değerli izleyicilerimiz. Hakan Gerçek buradaydı, gerçekten buradaydı. Ve oyunlarına gitmenizi tavsiye ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sizi takip etmeye ve izlemeye de devam edeceğiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Önümüzdeki günlerde yeni projelerinizle yeniden davet etmek isteriz.
Umarım.
Gelirseniz mutluluk duyarız.
Memnuniyetle efendim.
Çok sağ olun geldiğiniz için.
Sağ olun, teşekkürler, hoşça kalın.
Biz Hakan Bey'i uğurlayacağız. O arada biraz soluklanacağız. Aranın ardından saat başına doğru haberlerle bugün hafta sonu devam edecek.